Hukukçu kimliğiyle bilinen ve son dönemde de sıkça gündeme gelen Güneydoğu Kürt sorunu ile ilgili, efendime söyleyeyim, son dönemde hukuktaki sıkça tenkit edilen, yorumlanan, hatta hukukun altyapısının tamamen alt üst edildiğine dair gündemin olduğu zaman da söz sahibi olan, ulusal televizyonlarda da sık sık röportajları ve oturumlara katılan kişiliğiyle bildiğimiz hukukçu avukat İrfan Sönmez Bey ile bahsettiğimiz süreçte ve gündemlerle alakalı olarak kısa soru cevap şeklinde bir mülakatımız olacak. İrfan Bey, ilk soru olarak size belki sürecin dönemleri ile itibaren Güneydoğu ve Kürt çözüm süreciyle ilgili dünü bugünü ile doğrusu yanlışıyla AK Parti iktidarın başladığı süreci siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ben süreci doğru bir yöntem olarak görmüyorum. Bizim karşılaştığımız bu problemleri daha önce karşılaşmış ülkeler biliyoruz. İspanya gibi, Kanada'nın Quebec bölgesi gibi, İngiltere'nin İRA'yla muhatap olması gibi bu tip terör olaylarının başka ülkeler tarafından da yaşandığını, buna benzer süreçlerin meydana geldiğini biliyoruz. Onlara baktığımız zaman Türkiye'de kullanılan metodun bizi barıştan ziyade bölünmeye, parçalanmaya götürecek, problemi Türkiye'nin bütünlüğü içerisinde çözmek yerine Türkiye'nin milli bütünlüğünü tehlikeye ve düşürecek noktalara götürdüğünü müşahede edebiliyoruz. Bu saydığım ülkelerden hiçbir tanesi terör örgütüyle direkt masaya oturmamıştır. Aracılar kullanmışlardır. Bunlar ya iş adamıdır ya din adamıdır. Terör örgütleriyle görüşmüşlerdir. Fakat yaptıkları görüşmeyi devletin ilgili mekanizmalarına da bildirmişlerdir. Devletler terör örgütlerini niye muhatap almamıştır? Çünkü terör örgütüyle masaya oturduğunuz zaman, oturduğunuz dakika karşı tarafın yaptığı terör eylemlerini meşrulaştırmış oluyorsunuz.
Evet. Evet.
Onu meşru bir muhatap olarak kabul etmiş oluyorsunuz. Onun dünyada kendisini meşrulaştırmasına fırsat vermiş oluyorsunuz, imkan veriyorsunuz. O güne kadar o terör örgütüne karşı yaptığınız mücadeleyi de kendi tavrınızla, kendi davranışınızla tekzip etmiş oluyorsunuz. Yani biz bugüne kadar bu mücadelede yanlış yaptık, hadi oturalım, konuşalım diyerek o güne kadar yapılan mücadeleyi de kendiniz tekzip etmiş oluyorsunuz. Şimdi burada yanlışlar nedir?
Diyelim ki terör örgütüyle oturdunuz. Bir defa oturmanız hataydı. Niye? Terör örgütü meşrulaştırdınız. Terör örgütünü bir terör örgütü olmaktan çıkararak bir halkın temsilcisi mevkiine çıkardınız. Bir halkla ilgili problemleri bir kiminle konuşuyorsanız o konuştuğunuz tarafı o halkın temsilcisi mevkiine çıkarmış olursunuz. Bir defa burada bu yanlış yapılmıştır.
Araya girebilir miyim? O zaman şu anda çözüm sürecini AK Parti'nin muhatap aldığı tarafın o zaman siz hiçbir şekilde Kürt tarafının temsilcisi olduğunu düşünmüyorsunuz.
Elbette, elbette yani PKK'ya böyle bir misyon yüklemek, Güneydoğu'da PKK'nın karşısında olan milyonlarca insanın hissiyatını, milyonlarca insanın duygularını bir tarafa atmak demektir.
Kabullenmiyorsunuz.
Kaldı ki siyasi uzantısının Türkiye'de ne kadar oy aldığını hepimiz biliyoruz. En güçlü dönemlerinde bile %5, %6 civarında bir oy almışlardır. Güneydoğu'daki vatandaşlarımızın bile büyük kısmının teveccühüne mazhar olmamıştır. Aldığı oyların da o bölgede kamu düzeninin olmaması, insanların kendilerini baskı altında hissetmesi, farklı siyasetlerin olmayışı, vatandaşa farklı siyasetleri götürememek gibi sebeplerle bu oyların bir kısmının da hormonlu oylar olduğunu, vatandaşa farklı siyasetler götürüldüğü zaman, vatandaşa farklı alternatifler götürüldüğü zaman, farklı düşünce biçimleri takdim edildiği zaman bunların bir kısmının değişeceği kanaatindeyim. Burada yanlış olan hususlardan bir tanesi de şudur. Terör örgütüyle masaya oturmak, birileriyle barış yapmak için masaya oturmak, teröre karşı aldığınız tedbirleri gevşetmenizi gerektirmez. İrlanda, İRA terör örgütüyle İngiltere görüşürken aynı zamanda İRA terör örgütüne karşı operasyonlara da devam etmiştir. Yani karşı tarafı barışmaya mecbur edecek adımlar atmıştır.
Evet.
Yine bakıyorsunuz İspanya ETA terör örgütüyle görüşürken kesinlikle terörle mücadelesini bir tarafa atmamıştır. Terörle mücadeleye devam etmiştir. Türkiye ne yapmıştır? Terör örgütüyle masaya oturur oturmaz adeta askerini Güneydoğu'dan terhis ederek bütün alanı PKK'nın denetimine açmıştır. PKK bu sayede nüfuz edemediği alanlara nüfuz etmiş, gidemediği yerlere gitmiş, silahı daha etkin bir şekilde kullanmaya başlamış, binlerce insanı Kandil'e götürmüş, binlerce genci örgüt evlerinde eğitmiş, binlerce genci politize etmiştir. Dolayısıyla finans kaynaklarını daha da arttırmıştır. Finansal yapısını daha da güçlendirmiştir. Niye? O bölgede PKK'ya dokunulmazlık kazandırdığınız için bu olmuştur. Terörle mücadeleyi bıraktığınız için olmuştur. Yani birileriyle barış görüşmesi yapmak, terörle mücadeleyi bir tarafa atmak anlamına gelmez. Dünyada da böyle olmamıştır.
Örnekleri verdiniz.
Evet, üçüncü bir husus da Siz terör örgütüyle sadece bir şey görüşebilirsiniz. O da silah bırakmayı görüşebilirsiniz. Terör örgütüyle siz Güneydoğu'nun veya ülkenin herhangi bir parçasının statüsünü konuşamazsınız. Adı üzerinde bu terör örgütüdür. Bu bir siyasi parti değildir. Siz Türkiye'nin nasıl demokratikleşeceğini, demokrasisindeki eksikleri nasıl izale edeceğini bir terör örgütüyle görüşemezsiniz. Bunun görüşüleceği yer terör örgütü değil, Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Vatandaşın özgür iradesiyle seçtiği yasama organıdır. Yasama organında görüşülecek meseleyi siz PKK terör örgütüyle görüşürseniz meclisin hüviyetini de meclisin milletin iradesinin temsil odağı olma vasfını da yok etmiş olursunuz.
Şöyle bir girizgah yapabilir miyim ben? Mesela şunu görüyoruz, bahsettiğiniz yani meclisin görüşmesi gereken mevzu dediniz ya. Şimdi bizim gördüğümüz kadarıyla yani süreci meclisten tamamen gizlendiği gibi hatta AK Parti'nin kendi içerisinde bile gizlenmiş bu.
Bu süreç
Yani AK Partililere sorduğumuzda bu bilmiyor. Yani birçoğu bilgi sahibi değil. Ulusal televizyonlarda bunu ifade ediyorlar. Yani AK Parti'nin kendi içerisinde bile yani belki birkaç kişi bir grubun yani ve kapılar ardında görüşleri mevzu. Yani siz bir kere muhatabın yanlış olduğunu söylediniz.
evet.
Yani muhatap yanlış, tarzı da yanlış. Yani muhalefet bir kere hiç dikkate alınmıyor. Partinin kendi içerisindeki organlar bile dikkate alınmıyor. Dolayısıyla
Ayrıca o bölge insanı da dikkate alınmıyor. Yani biraz önce dediğiniz gibi Türkiye'de bu sürecin ne olduğunu, çerçevesinin ne olduğunu Türkiye'de hiç kimse bilmiyor. Şimdi bir çıkıyorlar, kan mı istiyorsunuz diyerek vatandaşın tereddütlerini, vatandaşın muhalefetini bir nevi baskı altına alıyorlar. Türkiye'de kimse kan istemez. Aklı başında insanların hiçbiri Türkiye'de kimsenin kanının dökülmesini istemez. Doğudaki insan da bizimdir, batı insan da, kuzeydeki, güneydeki insan da hepsi de aynı yerde vatandaşlarımızdır. Dolayısıyla bu tarz muhalefeti bastırmak için kullanılmış bir şablondur ve yanlıştır. İnsanlar bilmedikleri bir şeyin arkasından gidiyorlar. Yani çözüm süreci deniliyor. Bunun mahiyeti nedir? Bölünmek de bir çözümdür. Ülkeyi ortadan ikiye bölmek de bir çözümdür. Eyaletlere ayrılmak da bir çözümdür. Güneydoğu'ya ayrı bir statü vermek de bir çözümdür. Bunların hepsi parçalanmadır. Parçalanmanın farklı düzeyleridir bunlar. Yani özerklik, eyalet, farklı bir statü veya yerel yönetimlerin güçlendirilmesi veya parçalanma. Bunlar parçalanmanın farklı düzeyleridir. Dolayısıyla bir defa insanların bilmediği bir şeye destek olmaları çok yanlış bir şeydir.
İnsan aklı olan, vicdanı olan bir yaratıktır. İslam hiç kimseye açık çek vermemeyi emreder. Yani bilmediğiniz bir şeye destek olmamayı emreder. Efendim falan siyasetçilere güvenelim. Güvenle bu işler yürümez. Terör örgütüyle masaya oturulurken esas olan güven değil, suizan olmalıdır. Güvenmemek olmalıdır. Çünkü 40 bin tane insanı öldürmüş bir terör örgütü var. Çocukları, bebekleri, kadınları, yaşları, gençleri hunharca katletmiş bir terör örgütü var. Siz onunla masaya otururken güvenle oturamazsınız. Güvenmeyerek oturacaksınız. Suizan ederek oturacaksınız. Gerekli bütün tedbirleri alarak oturacaksınız. Fakat bugün yapılana baktığınız zaman bunlardan hiçbir tanesini görebilmek mümkün değil. Bu da ayrı bir yanlıştır. Yani iktidarda başbakanın bile bu sürecin çerçevesini tam olarak bildiği kanaatinde değil. Nitekim gazetelere yansıyan haberlere baktığımızda Cumhurbaşkanı'nın, MİT Başkanı'nın ve Akdoğan'ın dışında bu süreci hiç kimsenin bilmediği, mahiyetini bilmediği ifade ediliyor.
O zaman süreci bilen ve yürütenler olarak siz 3 kişiyi
Üç kişi Genelkurmay Başkanı açıklama yaptı.
ifade ediyorsunuz.
Biz bu sürecin ne olduğunu bilmiyoruz. Bize de bu konuda herhangi bir açıklama yapılmadı. Türkiye'nin en önemli bürokratı, yıllarca teröre karşı taraf olmuş, askerini kaybetmiş Genelkurmay Başkanı bile bu süreçten habersiz. Şimdi bu sürecin içerisinde bu milletin aleyhine olacak şeyler yoksa, bu milletin rahatsız olacağı şeyler yoksa siz bunları niye gizliyorsunuz? Yanlışı gizler insanlar. Doğru olmayan şeyleri insanlar gizler. Mesela bir insan evliliğini gizlemez ama zina yapmışsa gizler. Yani siz yaptığınız şeyin doğruluğuna inanıyorsanız bunun çerçevesini, mahiyetini niye gizliyorsunuz? Bürokratınızdan, başbakanınızdan, bakanlarınızdan niye gizliyorsunuz? Belli ki bu çerçevenin içerisinde milletimizin aleyhine olacak, kabullenemeyeceği bir takım düzenlemeler var. Bunun için de gizlenme gereğini hissediyorlar.
Süreçte doğru yapılan bir şey yok mu? Sizler adına.
Yani ben süreçte doğru bir şey görmüyorum. İrlanda ile İngiltere arasındaki görüşmelere baktığımız zaman bir papaz ve Serbest İrlanda'nın Sosyal Demokrat Parti Genel Başkanı bu görüşmeleri yürütmüştür. Her aşamada da İngiliz istihbaratını haberdar etmiştir. İş piştikten sonra anlaşma yapılacak. İngiltere Başbakanı Major, biz teröristlerle masaya oturmayız demiştir o dönemde. Biz ancak siyasetçilerle otururuz demiştir. İran'ın oradaki siyasi uzantısı Sinn Féin Partisi'dir. Sinn Féin Partisi ama Sinn Féin Partisi'ne de güvenmiyoruz demiştir. Terörle anıldığı için.
Serbest İrlanda'nın Cumhurbaşkanı'nın da olduğu bir zeminde Hayırlı Cuma Anlaşması'nı yapmışlardır. Terör örgütü silah bırakacağını söylemiştir. Bir müddet sonra kıvırmıştır. Silah bırakmayacağını, silahlarını teslim etmeyeceğini söylemiştir. O zaman Başbakan Blair'dir. Blair hemen medyanın önüne çıkmıştır. Bir sürecin hem içinde hem dışında olamazsınız. Silahı bırakmasanız sonuçlarına katlanırsınız, ezer geçerim demiştir. Ve silahı bırakmışlardır. Yani şimdi Türkiye bu sürece girdiği zaman bize iktidar ne söz verdi? Silah bırakacaklar, yurt dışına çıkacaklar dedi. Ne silah bıraktılar ne de ülke sınırlarının dışına çıktılar. Şimdi bile yapılan terör örgütünün şeflerinin yaptığı açıklamalara baktığımız zaman biz silah bırakmayacağız. Silah bırakmak diye bir şey yok diyorlar. O zaman bu görüşmeler niye yapılıyor? Bu soruyu sormak lazım. Silah bırakmayacaklarsa, Türkiye hudutlarının dışına çıkmayacaklarsa, terörden vazgeçmeyeceklerse o zaman bu görüşmeleri niye yapıyorsunuz? Milleti niye aldatıyorsunuz? Niye uzatıyorsunuz? Kaldı ki bu ülkede Türk'le Kürd'ün asla bir kavgası olamaz. Biz ırk ayrımcılığının her türlüsüne karşıyız. İnnemel müminune ihvetun. Bütün müminler kardeştir. Kim ki ırkını dayatıyorsa orada İslam ikinci plana düşmüştür. Bu ülkenin yasalarında herkes eşit olmalıdır. Biz buna bir şey demiyoruz. Herkes rahatlıkla kendisini ifade etmelidir. Nereye kadar? Ülkenin milli bütünlüğüne halel getirmeyecek, bu milletin değerlerine düşmanlık etmeyecek bir sınıra kadar. Ben her şeyi söyleyeceğim, bu milletin inançlarına küfrediyorum. Yok öyle.
Ya biz o zaman bizim başbakanımızda ve iktidarımızda bir şey görmedik. Yani Blair'in tavrını göremedik yani o zaman.
Hayır.
Siz silahı bırakmıyorsanız süreç bitmiştir o zaman.
Yani 45 kişi öldürüldü.
Yani tek şart, ön şart, tek şart silah bırakmak o zaman.
6-7 bırakmıyorsanız süreçte yoktur.
Sürecin devamı ondan sonra gelir.
Siz devletsiniz, öbürü bir terör örgütü. Sizin korkacağınız bir şey yok. Siz bu tavrı koyarsanız terör örgütü tıpış tıpış kuyruğunu toplayıp sizin şartlarınıza gelecek. Ama siz kendinizi terör örgütüne mahkum bir hale getirirseniz, her hesabınızı milletin bekası için yapmak yerine siyasi mevkinizi, statükonuzu korumak üzerine kurarsanız, aman terör olmasın bunlara taviz verelim demek noktasına gelirsiniz. Terör örgütü de bunu bildiği için durmadan siyasi iktidarı tehdit ediyor. Açıklarız diyor, şunu yaparız diyor, bunu yaparız diyor. Şimdi bir terör örgütü açıklarız diye bir hükümeti niye tehdit ediyor?
O zaman açıklarız dediği şeyler o zaman bu milletin sevmeyeceği, kabullenmeyeceği şeylerdir yani.
Hoşuna gitmeyeceği, kabullenemeyeceği şeyler.
Kabul.
İktidar diyor ki bize güvenin.
Elbette ülkeyi yönetenlere güvenmek esastır. Ama eğer ülkeyi yönetenler millete hep kendi kendilerini yalanlayacak, kendi kendileriyle çelişecek beyanlarda bulunmuşlarsa sizin artık güvenmeniz için bir gerekçeniz kalmamıştır. Sayın yetkililerin bu 1,5-2 yıllık süreç içerisinde yaptıkları açıklamalara baktığımız zaman hep kendi kendilerini yalanladıklarını, kendi kendilerini tekzip ettiklerini görürsünüz. Nasıl inanacaksınız o zaman? Demediler mi? Biraz önce ifade ettiğim gibi yurt dışına çıkacaklar dediler, çıkmadılar. Silah bırakacaklar dediler, silah bırakmadılar. Sayın dönemin başbakanı, şimdinin Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan tek dil, tek vatan, tek devlet, tek millet dedi. Sonra dedi ki ben tek dil demedim. Yalan söylüyorsunuz dedi. Dilden taviz verdi. Şimdi yarın tek bayrak da demedim.
Hepimiz öyle biliyoruz. Koca bir millet o zaman yalan söylüyordu.
Evet. Evet. Yani yarın ben tek bayrak da demedim derse ne diyeceksiniz? İnsanların insanlara güvenebilmesi için güven verici davranışlar içerisinde olmaları lazım. Kendi kendileriyle tenakuza düşmemeleri gerekir. Dolayısıyla bu sadece siyasetçilere güvenle yürüyecek bir olay değil. Bir de hepimizin gözümüzle, beş duyumuzla müşahede ettiğimiz bir hakikat var. Şimdi ben soruyorum. PKK 2 sene önce mi daha güçlüydü, şimdi mi daha güçlü? PKK 2 sene önce mi, bu süreç başlamadan önce mi daha çok özgüvene sahipti, bugün mü daha çok özgüvene sahip? PKK 2 sene önce mi Güneydoğu'da daha büyük bir alanı kontrol ediyordu, bugün mü daha büyük bir alanı kontrol ediyor? PKK 2 sene önce mi şehirlerde daha çok toplu eylemler, halka katabileceği eylemler yapabilecek güce haizdi, bugün mü haiz? Bu soruların cevabını bir versinler bakalım. Dün mü güçlüydü, bugün mü güçlüydü? Hiç kimse çıkıp da PKK bugün 2 sene öncekinden güçsüzdür diyemez. Bir muhalefetim de şudur, dünyanın hiçbir yerinde terör örgütünün liderini parlatarak, güçlendirerek o terör örgütüyle pazarlık yapamazsınız. Terör örgütünün liderini güçlendirmek o örgütü güçlendirmektir. Bir örgütü güçlendirerek, bir örgütü meşrulaştırarak, bir örgütün liderini adeta barış güvercini gibi takdim ederek bir süreci yürütürseniz siz o sürecin altında kalırsınız. Bu millet de altında kalır. Bakın 6-7 Ekim olaylarında Türkiye iktidar aciz içerisinde kaldı. 45 tane insan öldürüldü. Daha bu 45 insanın katilleriyle ilgili Türkiye Cumhuriyeti Devleti operasyon yapmadı. Sadece Yasin Börü'nün katilleri yakalandı. Onun dışındakilere bir tek operasyon yapılmadı. Böyle bir ülke olur mu?
Bir taraftan bugün paralel devlet diyeceksiniz, birileri devlete ortak olmak istiyor diyerek vatandaşa döneceksiniz, şikayet edeceksiniz. Öbür tarafta herkesin gözünün önünde gördüğü gerçek paralel devlete de göz yumacaksınız. Dolayısıyla bu hususta siyasetçilerin sözleri ve samimiyetleri tartışılırdır. Bizim gördüklerimizle onların sözleri birbiriyle tenakuz teşkil etmektedir. Bizim gördüklerimiz onların söylediklerini yalanlamaktadır. Dolayısıyla ben siyasetçilerin dediğine değil, kendi gördüklerime, kendi tanık olduklarıma inanırım. Bugün tanık olduklarımda bu işin çözüm değil, Türkiye'yi çözmek noktasına doğru hızla ilerlediği istikametindedir.
Teşekkür ediyorum. Konuğumuz hukukçu ve süreci de çok yakından takip eden gazeteci, yazar, avukat İrfan Sönmez'di. Bir verdiği bilgiler için kendilerine teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun, var olun.